Başladı. Tamam. Şimdi fonksiyon grafikleri kısmına devam ediyoruz. Fonksiyon grafikleri. Ax artı b şeklinde olanlar doğrusaldır. Dümdüz bir çizgidir. Bunun içinde iki tane noktaya gerek vardır. Bunu diğer kitapta da yapmıştık. <clears throat> En az iki noktaya sahip ihtiyaç vardır. Bir doğru çizmek için en az iki noktaya gerektiği için onu o şekilde düşünebilirsiniz. Mesela x artı 2 fonksiyonunun grafiğini çizmek istiyorsak x yerine bir eksi 1, bir 0, bir 1 yazalım. Neden eksi 1, 0 ve 1? En kolay sayılar olduğu için. Eksi 1 yazınca eksi 1 yazdınız. Eksi 1 artı 2'den 1 bulursunuz. 0 yazınca 2, 1 yazınca da 3 bulursunuz. Buldunuz eksi 1'e 1. Bak x'e y noktalarını eksi 1'e 1, 0'a 2 ve 1'e 3 şeklinde <clears throat> ifade ederiz. Bu noktaları işaretlediğimiz zaman gördüğünüz gibi burada işaretleyip birleştirince fonksiyonun grafiğini çizmiş oluruz. Hocam burada 1'e 3 bulduk, 0'a 2 bulduk, eksi 1'e 1 bulduk. Eksi 2'ye 0 da oluyor burası. Demek ki eksi 2 yazınca 0 oluyormuş sonucumuz. Yani bu nokta, bu doğru üzerindeki bütün noktalar burada bizim bulduğumuz denklemi sağlar. Düşünmeniz gereken bu. İkinci yolda ise 0 verip bir de 0'a eşitleyip x'e 0 verince sonucu 2 buluyoruz. Y'ye 0 yani eşittir 0 yazınca da eksi 2 buluyoruz x'i. İşte bu iki noktayı birleştirince de böyle elde ediyoruz. Ama dikkat edin, bunundaki iki nokta her zaman böyle güzel bulunmaz. Bazen güzel bulunmadığı için üstteki şu şekilde yapmak daha doğrudur. Burada ben her zaman söylediğimi size bir daha söyleyeyim. Bu bir koordinat sistemi. Burada her yerde binlerce, milyonlarca sonsuz sayıda nokta var. Bunların hepsini tararsak kapkara bir şey elde ederiz. Biz bunun yerine ne yapıyoruz? İşimize yarayan noktaları tarayıp birleştiriyoruz. Farkı o. O zaman koordinat sisteminde böyle çizili bir şey yapıyorsak bu bizim işimize yarayan noktalardır. Her tarafı tararsak da işimize yaramaz. O yüzden bu şekilde düşünün derim. Sonra fx eşittir 4 fonksiyonunun grafiğini çiziniz. Hocam fx eşittir 4 demiş de x yerine bir şey yazmamış. Yani x'li bir şey yok. X yerine ne yazarsam yazayım sonucum 4 olacağı için y eşittir 4 şeklinde yatay bir çizgi olur. X'i kesmez. Mesela burada 0 eşitleme ya da x yerine 0 yazma işlemlerini yapamazsınız örnek olarak. Temizleyelim. Sonrakine bakalım. 3x 2 bölü 3 x eksi 4'ü çizin demiş. Burada x yerine bir eksi 3, bir 0, bir de 3 vermiş. Hocam niye 1, 2, 2 vermemiş de 3 vermiş?
Çünkü burada 2x bölü 3 eksi 4, yani x'i 3'ün katı verirsek sonucun tam sayı çıkar. Gördüğünüz gibi eksi 6, eksi 4 ve eksi 2 vermiş. Tam sayı çıkması için. Eksi 3 yazdığım zaman bunlar sadeleşir. Eksi 2 olur. Eksi 4 daha eksi 6. 0 verince 2 eksi 4. 0 verince 0 eksi 4'ten eksi 4. 3 verince de 2 eksi 4'ten eksi 2 çıkıyor. Bu noktaları yine eksi 3'e eksi 6, 0 eksi 4 ve 3'e eksi 2 şeklinde yazıp birleştirdiğimiz zaman bakın burada bir nokta, burada bir nokta, burada bir nokta. Bu üçünü birleştirince grafiği çizmiş oluyoruz. Yani yapacağımız işlem zor bir işlem değil. Her zaman yapacağımız aynısı. Yerine yazıp değer buluyoruz. Bulduğumuz değerleri koordinat sisteminde birleştiriyoruz. Ben şunu sessiz alayım. Bayağı ben. Tamam. Şimdi 3x'in grafiğini çizin demiş. Hocam bunu arka sayfada hemen burada biz yapalım. Şöyle x yazın, y yazın. Bir 0 verin, bir 1 verin, bir de 2 verin. 0 verince 3 kere 0'dan 0, 1 verince 3 kere 1'den 3, 2 verince 3 kere 2'den 6 buluyoruz. Yani 0'a 0, 1'e 3, 2'ye 6 noktaları lazım. 0'a 0 bu ortası. 1 verince 3 burası olsun. 2 verince 6 da burası olsun. Ben bu 3 noktayı birleştirirsem grafiği çizmiş olurum. Olmuş muyum? Bakalım. Sonraki sayfaya girip bakalım. Bakın farklı nokta vermiş ama çizdiği 1'e 3'ten ve 0'a 0'dan geçiyor. Aynısı şeklinde olmuş. Aynısı çıkmış. <clears throat> Sonra parçalı fonksiyon grafiği olunca ne olur? Öncekinden farkı şu parçalı fonksiyonların. Parçalı fonksiyonu ben anlatırken öğrencinin aklında kalması için hep şunu söylerim. Önceden belki filmlerin bazılarında görmüşsünüzdür. Fidye istemek için şunu yaparlardı. El yazısıyla yazmazlardı. El yazısıyla yazarlarsa kendi el yazısı tanınacağı için şunu böyle yazmazlardı. Alırlardı bir günlük gazete. Gazeteden işine yarayan harfleri keserlerdi. Mesela Erol yazacaklar, örnek veriyorum. Giderler bir kelimeden E harfini, başka bir kelimeden R harfini, diğer kelimeden O'yu, diğer kelimeden L'yi kesip yapıştırırlardı. Sıraya göre Erol yazabilirlerdi. Yani işimize yarayan kısımları kesip alırlar. Kalanları ne yaparlardı? Kalan gazeteyi de atarlardı doğal olarak. Bir işlere yaramazdı. Şimdi burada da aynısı var.
Mesela burada parçalı fonksiyon için bizim kıstasımız burasıydı. Sıfırdan küçük ve sıfırdan büyük. O zaman yapacağınız ilk iş şu. X ve Y koordinatı çizdiniz. Bizim için kritik değer kaç? 0. Sıfırın olduğu yere böyle nokta nokta çiziyorsunuz. Ondan sonra sol taraf x eksi 3. Bir 0 verdim, eksi 3 oldu. 1 eksi 1 verdim, eksi 4 oldu. Burası böyle giden bir dur bakayım çizgi. Şöyle giden bir fonksiyon. Sonra eksi 2x eksi 3'ü çizelim dedik. 0 verdik, eksi 3 yine. Eksi 3. 1 verdik. Niye? 1 verdik. Eksi 5. O da böyle olsun. Böyle aşağı doğru giden bir şey. Böyle gidiyor. Şimdi bunu da çizgide kalmış. Tamam. Sonra bunu da birleştirdiğimiz zaman bu da böyle oluyor. Hocam biz hangisini alacağız? Şimdi üstteki sıfırdan küçük için, yani bunun sıfırdan küçük kısmını alıyorsunuz. Şu kısmını alıyorsunuz. Diğer kısmı atıyorsunuz. Sıfırdan, diğerinde sıfırdan büyük, yani sağ kısmını alıyorsunuz. Bu kısmı tarıyorsunuz. Gördüğünüz gibi grafiğimiz böyle olması lazım. Hocam aşağıda da yazı görüyoruz zaten. Bir soldan sağa, bir sağdan sola çizmiş. İkisinin de alt kısımlarını almış. Neden alt? Yeşilin sol tarafı ve sağ tarafı. Sol tarafı sıfırdan küçük, sağ tarafı sıfırdan büyük şeklinde düşünüyorsunuz. Ona göre ifadesi, ona göre grafiği çizilir. Bunları da yine GeoGebra gibi bir programda yapıyorlar. Merak edenler bu programda nasıl yapılacağını internetten öğrenebilirler. Böyle bir grafik çıkıyormuş. Dediğim gibi bu grafiklerdeki bu şeyde çizimler çok şey değil. Şimdi bu bizim için güzeldir. X 1'den küçük, 1 ile 3 arası ve 3'ten büyük. Demek ki bir 1'in olduğu yerde böyle bir. Hatta şöyle yapayım.
Normalde kesikli çizmeniz gerekiyor da ben burada düz çizeceğim. Bir 1'in olduğu yere, bir de 3'ün olduğu yere kritik değerleri çizdim. Sonra x birden küçük değer için bir 0 verdim, bir de eksi 1 verdim. 0 verirsem 2 bulurum. Eksi 1 verirsem 0 bulurum. Bakın şurası. Şöyle bir noktaları birleştirdim. Böyle gidiyor. Bunun hocam birden küçük 1 burasıydı. Birden küçük kısmı burası. Demek ki bu kısmı alacağım. Ortaya almayacağım. Diğer kısmı almayacağım. Sonra 4 diyor. 4 de böyle dümdüz yataydı, az önce çizmiştik. O da 1 ile 3 arası. Yani şu ikisinin arasını alacağız. Diğerlerini atacağım. Sonra 7 eksi x'i çizmemiz gerekiyor. 7 eksi x dedim. 2, 3'ten büyük dediği için bir 4 veriyorum, bir 5 veriyorum. O da böyle aşağı doğru giden bir yer. Bu da 3'ten büyük dediği için 3'ün olduğu yer burası. 3'ten büyük yer sağ taraf bu kısmı. Böyle renkli olarak fazlalıktan taradığım yerleri birleştirince gördüğünüz gibi istediğim şekli elde etmiş oluyorum. Bu bizim yapmamız gereken. Bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam geçen sene sınavda soru sormuştum. Ama bu sınav bu sene ilk dönem bir tane sınav olacağı için böyle soru çıkmayabilir. Emin değilim. Ama bunun parçalı fonksiyonu nasıl olduğunu, nasıl grafiğinin çizildiğini püf noktalarına dikkat edin. <clears throat> Alıştırma vermiş grafik çizin diyerekten hızlı hızlı birkaç tanesini çizip geçeceğim. X artı 5 grafik. 0 verdim 5 buldum. 1 verdim 6 buldum. 6. Birleştirdim, bitti. Bu kadar. Bir de B'yi çizelim. 2x eksi 8. 0 verdim, eksi 8 buldum. 1 verdim, eksi 6 buldum. Bu iki noktayı birleştirirsek save değil istemiyorum işte. Kaleme geç, kaleme. Şöyle bir şekil oluyor. Hocam bunlar düz çizgi çıkıyor. Evet, birinci dereceden bir ifade ise düz çizgi çıkar. Şimdi eksenleri kestiği nokta nasıl hesaplanıyordu? Bir sıfıra bir şey, bir de bir şeye sıfır. Bir x'in 0, bir de y'nin 0 oldu. X'e 0 verirsek f0 eşittir 4 çarpı 0 artı 12'den 12 olur. Bir de eşittir 0 vereceğiz. 4x artı 12 eşittir 0'dan 4x eşit eksi 12, x eşit eksi 3 olarak buluruz. Ekseni kestiği noktaları da bu kadar kolay bulunuyor. Bir x yerine 0 yazıyorsunuz. Bir de 0'a eşitliyorsunuz.
Aha, bir kudret kalmış. <clears throat> Sonrakine devam ediyoruz.
Hocam,
Efendim.
dünkü dersimizde hocam biz evde değildik, o yüzden ben giremedim.
Tamam, yok sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Şu anda ders kaydı alıyorum. Ders bitti, kaydı bitirdikten sonra söylersin. Tamam.
Tamam.
Tamam, söyleyeceğim bir şey varsa açısından. Önemli değil o kadar. Kayıtlarını alıyorum. Ben dünkünün dersini de kaydını aldım. Onlara hep ayarlayacağım, ayarlayacağım, ayarlayamıyorum. Bakalım bu aralarda ayarlarsam, bu hafta sonu ona vakit ayırırsam internete yükleyeceğim. Oradan eksik kısımlarınızı takip edersiniz.
Tamam.
Şimdi şu 4'ü göstereyim. Ya 4, 1 ile 4 arası vermiş. Bu da basit. Neden basit? 2 vermiş, 3, 4. Bak x'li bir şey vermemiş. Sabit. 1, 2, 3, 4. Bir 1 ile 2 arası. Bir 2 ile 3 arası. Bir de 3 ile 4 arası. 1 ile 2 arasında 2'ymiş böyle. Sonra 2 ile 3 arasında. Şöyle 3 ile 4 arasında böyle. Burası 3, burası 4. Hocam sınırlar. 1'in sol tarafı dolu, sağ tarafı boş. 2'nin sağ tarafı dolu, sol tarafı da sağ tarafı da dolu. Şöyle yapayım. 3'ün sol tarafı boş, sağ tarafı dolu. Böyle bir grafik çıkıyor. Bu grafik çok fazla dediğim gibi sonradan göreceğiniz şeyler. Alttakini de hemen hızlıca bir bakalım. Hangisi kolay? İkisi de kolay. O yüzden üsttekini çözelim. Kritik değerim 3. O zaman 3'ün olduğu yere kritik değer işaretini koyuyorum. 3'ten küçükse 6'ymış. Yani 6 da burada dümdüz devam edecek. 3'ten büyükse de 2x'miş. 3 verdim 6 buldum. 4 verdim 8 buldum. Bu da böyle yukarı doğru gider o zaman. Gördüğünüz gibi çok basit çıkıyor. <clears throat> Tamam. Grafiği verilen fonksiyonlarla ilgili problemler. Grafiği verilen en büyük ve en küçük değerini. En büyük ve en küçük değer dediği için değer bizim için x'ten y'ye iken bu bizim tanım kümemizdi. Bu bizim görüntü ya da değer kümemizdi. O zaman değerse hangisine bakıyoruz? Y'ye. Hocam y en üstte 5, en altta eksi 3. Demek ki en büyük değer 5, en küçük de eksi 3 diyorsunuz. Bu kadar.
Tanım ve görüntü kümesi. Hocam tanım diyorsa demek ki x'e bakıyoruz. Nereden nereye kadar? Eksi 5'ten başlamış. Böyle gitmiş, böyle gitmiş, böyle gitmiş. Bu sonsuza kadar gidiyor. Demek ki tanım eksi 5'ten sonsuza kadar. İçi boş olduğu için de burası açık. <clears throat> Görüntü kümesi ise y'ye bakıyoruz. Hocam y ekseninde 3'ten aşağı doğru gitmiş. O zaman görüntü kümesi de y kümesi de 3'ten eksi sonsuz, pardon. Eksi sonsuzdan 3'e kadardır. Eksi sonsuz sonsuzun olduğu yerler açık olur. Eksi 3'ün olduğu yerde yine açık parantez olduğu için açık nokta içi boş olduğu için açık parantez koyuyoruz. En büyük ve en küçük değerlerini kolaylıkla. En büyük nereye kadar çıkıyor? 7. İçi dolu mu? Dolu. En küçük nerede? En altta burada 4'te. O zaman en büyük değeri 7, en küçük değeri de eksi 4 olur. Hocam çok hızlı yapıyorsunuz. Doğru. Çok hızlı. Çünkü hesap yapılacak bir şey yok. Direkt grafiğe bakıyorsunuz. Hocam bunun içi boş. Burada hocam en solda eksi 3 var. Eksi 4 yazınca 3 bulmuş. Ama 2 yazınca 0. Eksi 3 yazınca 0. Bak daha küçük değer bulmuş. Yani ben buradan böyle tarasam buradan buraya kadar gelirim. En üstte 7 var. En altta da eksi 4 var. Bakacağınız şey bu. Sonrakinde. Hocam bu aşağı eksi sonsuza gidiyor. Bu da yukarı artı sonsuza gidiyor. Demek ki bunlarda bir şey var. Şimdi bu değerleri bulalım. Hocam nasıl bulacağız? Mesela bu nokta. Şu nokta. Eksi 5'e 6 noktası. Şu nokta 0'a 5 noktası. Bak noktaları biliyorsanız yeterli. 2'ye 3 noktası. Şu nokta 4'e 0. Şu nokta 7'ye eksi 6 noktası. Fx eşittir y dersek ne olacak? F eksi 5 eşittir 6. F0 eşittir 5. F2 eşittir 3. F4 eşittir 0. F7 eşittir eksi 6 şeklinde bunu buluruz. Bize ne istiyor? F2. F2 kaçtı? 3. Eksi F7 eksi 6. Sonra artı F eksi 5 6 idi. Böyle F0 kaç? 5. F4 kaç? 0. 12, 15 bölü 5'ten 3 çıkar. Aha, burada da aynısını bulmuş. O zaman koordinat noktaları biliyorsanız yerlerine yazıp işlem yapması çok kolay hale geliyor. Benim söylediğim şu kısım noktaları yazıp buradan buraya geçiyorsanız bu tarz soruların hiçbirini kaçırmazsınız. Üniversite sınavında da böyle soru soruluyor, haberiniz olsun. Bir fonksiyon grafiği, fonksiyon grafiği olmaması denmiş. Yatay ve düşey doğru testi. Diğer kitapta üstün biraz hızlı geçiyordum. Burada bakıyoruz. Şimdi bu fonksiyonu düşey kestim. Her kestiğimde bir noktada giriyor mu? Evet. O zaman bu bir fonksiyondur. Düşey kestim. Her noktada her kestiği çizgi bir noktada mı kesiyor? Evet. Hocam bunlar sonsuza gidiyor. Bunları unutmayın. Hocam burada kesmiyor. Burada bir noktada, burada iki noktada, burada yine bir, burada sıfır. Demek ki bu fonksiyon değil. Hocam buralarda böyle gittiği için bir nokta, burada da bir nokta ama burada 3 nokta. Demek ki bu da bir fonksiyon değil. Düşey çizdiğinizde hep bir noktada kesiyorsa fonksiyondur. Bir noktada kesmiyorsa, iki noktada kesiyorsa ya da hiç kesmiyorsa bu da fonksiyon değildir deyip geçiyorsunuz. Altta da bunun nasıl olduğunu söylemiş. Benim söylediğimin aynısını yazıyor. <clears throat> Fonksiyonun sıfırları diye bir tabir var. Bu fonksiyonun sıfırları sonucu sıfır yapan, yani x eksenini kesen yerlerdir. X eksenini hocam burada kesmiş, burada kesmiş, burada kesmiş. Başka yerde kesmiş mi? Hayır. Demek ki eksi 3, 2 ve 6 benim fonksiyonun sıfırları ya da fonksiyonun kökleri diyoruz. Bunu unutmayın. Bu fonksiyonun kökleri ya da sıfırları tabiri önemli. Şimdi burada hocam eksi a'da kesmiş, 2a'da kesmiş, 3a'da kesmiş. Başka yerde kesmiş mi? Hayır. Hocam burada değer vermiş ama orası üst taraf. Orası değil. Sıfırları toplamı 3a artı 12 ise a'yı bulunuz. Eksi a'yı, 2a'yı ve 3a'yı toplarsam 3a artı 12 oluyormuş. Hocam şu 3a'ları götürelim. 2a'dan a'yı çıkartırsam a eşittir 12 mi kalır? Gördüğünüz gibi çok çabuk cevabı bulduk.
Alıştırmalar. Hızlıca şu alıştırmaları gösterip geçelim. <clears throat> F fonksiyonunun sıfırları eksi 6'da kesmiş. Başka bir de 6'da kesmiş. Hocam şu diğer noktalar üst tarafta kesmemiş. Kırmızı ile x ekseninin kesiştiği yerler. Eksi 6 ve 6. Tanım ve görüntü kümelerini bulun demiş. Tanım kümesi bu böyle ve böyle sonsuza gittiği için reel sayılar tanım kümesi. Görüntü kümesi 4 ve aşağısı olduğu için eksi sonsuzdan 4'e kadar, 4 kapalı çünkü dolu. B şıkkında ise eksi 6'dan 7'ye kadar tanımlı. Eksi 6 kapalı, 7 açık. Buradan görüntü eksi 3'ten 5'e kadar ama 5 açık. O zaman eksi 3'ten 5'e kadar 5 açık, eksi 3 kapalı. Tanım kümesi okun sol tarafı, görüntü kümesi okun sağ tarafı diye düşünebilirsiniz. Fonksiyon belirtip belirtmediğini. Hocam düşey çizdim kesmiyor. Burada da sonsuz noktada değildir. Düşey yazıyorum, hep bir noktada kesiyor hocam. O zaman bu fonksiyondur. Alttakine de bakalım. Bak hazır çizgiler geldi. O yüzden bu da fonksiyon değildir. Şöyle yapalım. Bu fonksiyon şu anda bu fonksiyon silgi değil, kaleme geç. Bu da iki noktada. Buralarda iki nokta, burada hiç kesmediği için fonksiyon değildir diyorsunuz.